Selamlar herkes. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte C S G O Cases'teyiz. Ne yapacağımızı soruyorsunuz. Abi bugün katlıyoruz. Gösterdiğim gibi şöyle bir yüz kırk T L'ye yakın bir de skinimiz var. Aynen yüz kırk beş T L'miz varmış. Öyle ben güzel kasalardan ilerlemek istiyorum ya. Harbiden böyle akan böyle bir veren kasalardan ilerlemek istiyorum ya. Artık bu sıfır otuz altı centlik şeylerden falan çok sıkıldım ben baba. Çok sıkıldım. Verme şunları yani. Midem bulanıyor artık. Şu kasaya şu sıfır otuz altı senti koyma bari, silah küçük silahlardan koyun yani. Bak bu da da sent koymuş. Bu da sent koymuş, ananı avradını ya. Bu arada siteye üye olurken arkadaşlar onu söyleyeyim. bir dolar veriyor. Nasıl veriyor? Benim kodumu girersen, Wasgodex kodumu W ile Wasgodex kodumu girersen reis. Ananı bıçak geliyor zannettim bir an. Kaç verdi lan burası, iyi verdi mi? Wasgodex kodunu girersen abi yüzde bir, yüzde değil ya, bir dolar veriyor diye biliyorum. Burası bu arada kaç vermiş lan bize, unuttum. Neyse yükseltmede ben bunu şimdi bir tanesini bir böyle bir yirmi lira falan yapsak ne olur? yirmi liralarda yirmi beş falan mı yapsaydık ya? Ya da şöyle bas ya. Ama şansı ben full istiyorum ya. Şanssızlık hiç sevmiyorum baba. Böyle şeylerinden ağzına tüküreyim. Ama yüzde yetmiş bir, ben bunu yüzde seksen de yapsam kanka bana gelmeyecek ama neyse. Bir bok değişmeyecek diye düşünüyorum reis. Elini kal ananın nikahı senin ya. O gitme bir an gidiyor zannettim ha, bak var ya. Bu bilgisayar harbiden buradan ortadan ikiye bölerdim reis. Niye böyle yapıyorsun ben onu anlamıyorum ya. Bu arada hala siteden partnerlik alamadık ya. Bir partnerlik alsak öyle videoları çıkartacağım ki. Ama işte çıkartamıyoruz. Şunu şöyle bir kırk sekiz yapsak direkt parayı ben buradan hop yüz kaç oluyor? yüz altmışa çıkarız. yüz altmışa çıkarız baba, rahat ya. Oh. kırk sekiz yüz yetmiş mi oluyor? Ya bir dakika. sekiz koydun yüz yirmi yüz altmış oluyor herhalde. yüz yetmiş de olabilir. Bastım ya. Ananı oğlum bir an anın oğlum oğlum çok korkutucu geçiyor lan bu C S G O Cases'in şeyleri. Niye bu kadar korkutucu geçiyor ben onu anlamadım. Şunu sat bakalım. Şimdi iki yüz altmış, aynen yüz altmış liramız var. Güzel. Bir şey katlamadık aslında, yirmi lira falan koyduk üstüne de. Sıkıntılı bir yirmi lira koyduk. Baban havayalara bak ya. Ulan var ya, hayaldir kardeşim. Bir tane navayamız var sadece. Böyle bir kanka bundan bir iki tane patlatsak, üç tane patlatsak. Neyse iki tane patlatmadık. Kaç? Oraya barette dur baba. Zaten üstteki barette de sen alttaki de barette dursa güzel olacak işte ama neyse. Oğlum neyse, paranın parayı veriyor direkt lan. Yo, kaç, kaç lira? otuz altı lira mı verdik lan biz buraya? Aynen otuz altı lira verdik herhalde.
Şunu şöyle hemen bir yükselteyim. otuz lira. Bu giderse harbiden ananı gitti ya. Oğlum ben niye bu? Oğlum nasıl gidiyor oğlum o ucunda ka- abi. Yok artık ya. Abi bu arada gelmişti o ya. Neyse. Ben bir şey demiyorum reis. Zaten çok saçma bir şey yaptık. Niye böyle bir bokluk yaptık ben onu anlamadım ya. Reis hadi bakalım şuradan. Hadi baba. Hadi baba. yüzde yüz knife'dayız ya. Hadi abi. Şuradan bir Nava'ya ver. Ondan sonra ben bir çıkıp gideyim baba. Şuradan bir Nava'ya ver. Ben buradan yürüyerek çıkayım gideyim. Ananı avradını oğlum yan geliyor. Güzel güzel, çok güzel. Bak harbiden güzel. Bu. Bu kanka bak güzel. beş tane StatTrak Well-Worn almış bulunmaktayız. O da güzel. Bak güzel bir kar koyduk üstüne. Hem de yükseltecek bir skinimiz oldu baba. Çok iyi. Ben şimdi onları bir yükseltirim çıtır çıtır. Ay balık gibi. Ama şimdi şuradan bir bu neymiş lan böyle? Ya yok, hiç gerek yok ya. Hiç gerek yok baba. Hiç gerek yok. Abi video durdu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz tekrardan. Şimdi ne yapmıştık en son onu da unuttuk bak. Neyse yüz yirmi dokuz lira bakayımız kaldı. Ne oldu ben hatırlamıyorum ama. Bir şeyler oldu orada, video kaydı durmuş. Tekrardan devam ediyoruz ve bu kasaya geldik. Tekrardan bu kasayı açıyoruz abi. Quality case. Bugün katlamam lazım. bin liraya çıkmam lazım ama artık bitireceğiz artık yakın zamanda videoyu. Uzadı biraz. Evet çöp. Güzel. Çöpümüzü aldık baba, otuz altı sent. Şunu koymayın kasaya, Allah bilir. Bak şundan çok nefret ediyorum ya kral. Şurada bizim biraz giveaway'lerimiz var ama onları boş ver şimdi şeyleri. Kendi kasam ne yapsam Megalodon yedi yüz on dört T L, bunu açabilirsiniz bu arada, bunu göstereyim dedim. Böyle yani ya. Yani çok kötü değil abi. Bak neden, çünkü ne diyeyim yani oranlar iyi ya. Paranın yarısını falan geri alabiliyorsun. yüzde on dörtte bak site. Eldiven çıkma olasılığı yüksek. Bakar mısın abi? yüzde sıfır nokta elli dört. Böyle bir eldiven çıkma olayını göremezsiniz. Öyle diyeyim. Kasayı göstereyim dedim. Burada videoyu bitirsek mi ya beyler? Ne diyorsunuz? Birkaç tane daha bir şey açsak mı bitirsek mi ya? Çünkü çok kaybettim bugün. Harbiden fazla kaybettim ya. Şundan bir tane sallasam mı? Ya da boş ver ya. Beyler Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bu videomuzun da sonuna geldik.